Hemen merhabalar diyelim Buse Hanım size de. Nasıl sahneydi? Neler söyleyeceksiniz?
Nasıl? Çok eğlendik valla. Eve gidiyorum şimdi.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, çok iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Dizi devam ediyor bildiğimiz kadarıyla.
Hangisi?
Bir, şu an bir projede oynamıyor musunuz?
Netflix vardı.
Hı hı.
Benim çekimlerim bitti.
Hı hı.
Ee, şu an müsaitim. Aynen. <laughs>
Ne zaman yayınlanıyor peki? Yayınlandı mı? Yayınlanacak mı?
Seneye falandır yüksek ihtimal. Şu an daha çekimler hala devam ediyor zaten.
Hı hı.
Benim e, sahnelerim bitti.
Karakterden bahsedin. Nasıl bir karakter hayat verdiniz?
Şenay Güler'i oynadım.
Hı hı.
Şenay Güler'e e, hayat verdim.
Şey değil mi? Size biliyor musun şimdi?
E, Üstad, aynen.
Hı hı.
Ha şey.
Evet evet.
Semih Serginer'in e, Şenay Güler.
Şenol biliyorum.
Aha biliyorsun aynen. E,
Kocasını Pişiren Kadın diye bir oyunu vardı. Bayılmıştım. Söylemenize gerek yok.
evet evet.
Bayıldığım bir oyundu yani gerçekten.
Aynen. Benim için güzel bir deneyim oldu valla. Tatlı oldu.
Evet.
Aşkın Bey'i nasıl buldunuz bugün sahnede?
Çok, her zamanki gibi aşkımı çok seviyorum ben zaten.
<laughs>
Onun için bugün buradaydım. Vallahi enerjim yükseldi. Çok da tatlı geldi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Güzel, güzeldi. Ben teşekkür ederim.
Benim için ayrı bir yerdedir. Gerçekten öylesin. Yani çünkü demlenebildiğim ender insanlardan bir tanesi.
<laughs> Ay canım benim. Teşekkür ederim.
Bugün burada olman da çok mutlu ettim.
Ben, benim için de öyle oldu. Ben teşekkür ederim.
Çok fazla ıslatmayalım o zaman sizi. Çok teşekkürler.
Tamamdır. Size çok kolay gelsin.
Sağ olun.
Seni aşkım görüşürüz.